Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın otuz altıncı bölüm sezon finalinden set arkası muhteşem görüntüler geldi. Şu an ekranlarda Afra Saraçoğlu'nu görüyorsunuz. Konaktan çekimler olacak yarın, güzel paylaşımlarımız gelecek. O yüzden hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Muhteşem görüntülerimiz arda arda olacak. Video paylaşımlarımız gelecek. Bizi takipte kalanı zaten tüm gelişmelerden anında haberdar olacak. Birkaç saat önce fragman görüntülerini ve kamera arkası eğlence görüntülerini sizler için paylaştım. Kimler izlemediyse kanalıma girip bu görüntüleri izleyebilir. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.